İrfandır, ibadettir. Camiler bu açıdan da bulundukları mahalleleri, şehirleri aydınlatan adeta birer güneştir, birer aydır, birer kandildir. Camilerin gölgesinde mazlumların sığındığını, mağdurların camilere gittiğini, kimsesizlerin camilerin kapısında medet aradığını, çoluk çocuk vesaire kim varsa camiye gidersek bize sahip çıkan biri olur deyip camiye koştuğunu da görüyoruz. Bu da cami cemaatinin mazluma, garibe, mağdura sahip çıkarak toplumda oluşturduğu müsbet imajın bir örneğidir. O yüzden de camilerimizi garibe, gurabaya, mazluma, mağdura sahip çıkılan adresler olmasını sağlayan bütün cemaate, bütün büyüklerimize, bütün Müslümanlara geçmişten bugüne bu ruhu yaşatan herkese huzurlarınızda ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Tabii bir de camiler bizim memleketimizin ve Müslümanların yaşadığı her yerin Müslüman diyarı olduğunu gösteren sembollerden biridir. Nerede bir cami var, oranın diyarı İslam olduğunu camiyi görünce, minareyi görünce, ezanı duyunca burada Müslümanlar var deriz. Caminin böylesi bir haykırışı, böylesi bir şahitliği esasında sessiz dururken sesliliği vardır. Camiler bu açıdan büyük bir görev ifa ederler ama bir diğer açıdan da camiler bu memleketin tapusudur. Buranın Müslüman Türk yurdu olduğunun, ecdadımızın, atalarımızın 1000 yılı aşkın bir süredir bu topraklarda yaşadığının tapu kağıtlarıdır camiler aynı zamanda. Buralar bizimdir diyorsak işte Hazreti Ali Camii, işte Çapanoğlu Camii diyoruz, işte Süleymaniye diyoruz, işte Selimiye diyoruz. Bizim diyoruz. Sebep işte bu minare, işte bu kubbe, işte bu şadırvan, işte bu minber, işte bu mihrap. Benim atalarımın, bizim atalarımızın nakış nakış işlediği eserler dört bir yanından bağırıyor. Bu topraklar Müslüman Türk yurdudur. Bu topraklar bizim topraklarımızdır. Ecdadımızın kanlarıyla sulayıp hayat verdiği bu topraklar İslam diyarıdır. O yüzden düşmanlar Türkiye'ye dönük faaliyette bulunanların her daim hedefinde camiler olmuştur.
Bundan sonra da olacaktır. Camileri de ayakta tutan hep siz oldunuz. Allah razı olsun. Aziz Türk milleti cebinde olanı vererek, dilinde olan duasını ederek, kimisi emeğini koyarak, kimisi ben yanındayım diye durarak, kimisi sahip çıkanlardan biri de ben olayım diye koşarak 1000 yıldır ve İslam'a girdiği günden beri camilerin hep muhafızı, hep müdafii, hep banisi, hep ihyacısı olmuştur. Allah bizleri ecdadının peşinden gitmeyi şereflerin en büyük kabul eden ve gönlü camilere bağlı olan camilerin imarı, ihyası, inşası konusunda üzerine düşen bir şey olduğunda etrafına bakmadan koşanlardan eylesin diyorum. Tabii bu bölge cami ihtiyacı olan bir bölge. Türkiye'nin ilk şehir hastanesinin yanı başı. Pek çok hastamız geliyor, yakınları geliyor, refakatçileri geliyor, ziyaretçileri geliyor. Cuma ibadetini yapabilecekleri onlara uygun yakında bir mabedin olmayışı büyük bir ihtiyaçtı. Öncelikle şehir hastanemizde ve bütün hastanelerimizdeki hasta insanlarımıza Rabbimden şifa niyaz ediyorum. Rabbim Şafi ismi şerifiyle hepsine şifa ihsan eylesin. Ama onlar ve onların yakınları ve çalışanların ibadet ihtiyaçlarını gidermeleri bakımından burası önemli bir görev ifade edecek. Tabii bura bir külliye gibi inşa ediliyor. Baktığınızda konferans salonu, 4-6 yaş çocuklar için anaokulu ve imam evi, öte yandan diğer donatılarıyla burası bu bölgede bir kültür merkezi olacak ve buraların aydınlanması, aydınlatılması için de önemli fonksiyon icra edecektir. Bugüne kadar gelişte emeği olan değerli valimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Çünkü bu süreci konuştuğumuz günden beri yakın takip eden ve bu noktaya gelmesinde önemli katkısı olan biri. Yozgat'ımızın değerli belediye başkanına teşekkür ediyorum. Kendisi de meseleye sahip çıktı ve bugün bu temel atma noktasına onların sahip çıkışıyla geldik. Tabii Yozgatlı hayırseverlerimize de teşekkür ediyorum. Bir Münir Üçöz isminde Çayıralanlı hemşehrimiz buraya ciddi bir kaynak aktardı. Yanılmıyorsam 180 bin euro civarında buraya gönlünden Allah rızası için kimseden bir şey beklemeden destek oldu. Kendi burada yok ama huzurlarınızda ona ve ailesine şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Tabii demin Diyanet İşleri Başkanımız da bahsetti. Ben de burada ayrıca bahsetmek isterim. Çünkü Bilal Şahin çok kıymetli iş adamımız, Yozgat'ımızın yetiştirdiği değerli büyüklerimizden birisi. O da camilerin dostudur. Camiyi gönülden sevenlerden biridir ve her yerde camilerimize, imam hatiplerimize, Kur'an kurslarımıza, ilahiyat fakültelerimize önemli katkıları oldu. Allah razı olsun. İlahiyat Fakültesi ve cami onun eseri, yine müftülük binamız ve etrafındaki külliye onun eseri, pek çok camide ısıtma sistemi onun eseri, pek çok da başka cami ve başka eseri var. Allah ondan da razı olsun diliyorum. Elbette ki buranın da ucundan, beceğinden tutup damgasını vuracağına da ben inanıyorum. Allah yaptığı ve yapacağı bütün hayırları katında kabul buyursun diye dua ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Diyanet İşleri Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Bu soğuk günde buraya teşrifinden dolayı ve bu önemli eserin temel atmasına iştirakinden dolayı teşekkür ediyorum. Ama bilesiniz ki bütün bu yardımların üstünde en büyük yardım Diyanet İşleri Başkanlığımızındır, Sayın Başkanımızındır. Proje onlarındır. İnşallah burası Diyanet'in desteğine ihtiyaç kalmadan biter ama biliyorum ki yardıma ihtiyacı olduğunda da hiç çekinmeden burayı alıp bitirecek destek sahibi de yine onlardır. O yüzden bugüne kadar yaptığı desteklerden, bundan sonra yapacağı desteklerden dolayı da başkanımıza ve ekibine şükranlarımı sunuyor. Hazreti Ali Camii'mizin temel atmasının hayırlı olmasını temenni ediyor. İnşaatın kazasız belasız tamamlanmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinizi saygıyla Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Diyanet İşleri Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli protokol. Şimdi sizleri camimiz temeli için buton basmaya davet ederim. Arz ederim.
Aman düşmeyin, dikkat.
Değerli misafirler, lütfen koridor alanını açalım. Burayı biraz rahatlatalım.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şu anda ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Temelini atmış olduğumuz buradaki şehir hastanesi yanındaki Hazreti Ali Camii'nin bir an önce tamamlanması için bizlere yardım eyle ya Rabbi. Hayır hasenat sahibi kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Bu caminin inşasını tamamladığımız gibi içini en güzel bir şekilde ihya etmeyi de bizlere nasip eyle ya Rabbi. Nice gençlerin, nice çocukların, nice insanların bu camide alnını secdeye koyarak, belini rükuya eğerek en güzel bir şekilde ibadet etmelerini nasip eyle ya Rabbi. Cemaatini bol eyle ya Rabbi. Gençlerini bol eyle ya Rabbi. Çocuk seslerini camiden eksik eyleme ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, hep birlikte Diyanet İşleri Başkanımızın duasına amin dedik. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Kazasız belasız tamamlanması ve hayırlı olması dileğiyle Ya Allah Bismillah diyor, temelini atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah ile başla, nefsü şeytanı taşla. Bismillah ile başla, nefsü Şeytanı taşla. Her zaman ve her yaşta söyle gönülden aşkla. Her zaman ve her yaşta söyle gönülden aşkla. O her hayrın başıdır, sözlerin sultanıdır. O her hayrın başıdır, İslam'ın nişanıdır. Kainatın şanıdır, sözlerin sultanıdır. Kainatın şanıdır, sözlerin sultanıdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.